Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile'de yeni gelen e, bu nihaimizi bakacağız. Videomuza geçmemişten önce videoya bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, izlenme var ama beğeni ve yorum hiçbir şekilde yok. Bir de abone olursanız çok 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 sevinirim. E, şimdi videomuza başlayalım. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir ilk suite'imize girelim. Çok iyi. Uy. Şu ilk suite arkadaşlar çok iyi bence. İlk önce ilk suite'e bakmamıştan önce şu şekilde. Bir dakika. Bakın suite çok güzel ama bir izlenmesine bakacağız. İlk önce. Tamam. Oo. Oğlum bu ne? Yüzündeki mumyaya benziyor ha, fark ettiyseniz arkadaşlar. Bak yüzündeki, bakın yüzüne bakın, mumyaya benziyor. Bu ne? Bu ne lan? Vektör. Uy, vektöre bak. Aha. Robotlar kovalıyor. Robot füze atıyor. Aha, ışınlanıyor mu? Ne oluyor? Çok iyi. Çok iyi. Bir dakika, burada mumya mumya var lan. Mumya mı geldi? Bir dakika, ödülleri göster. Uf. Arkadaşlar bu ne? Çok iyi set. Set fena değil he. Set çok iyi. Çok iyi. Böyle ince erkek versiyonu nasıl? Iy, erkek versiyonu ben hiç beğenmedim. Kız var. Bak erkek versiyonunda çok büyük oluyor. Bir tane nihai vardı, onu çekti mi bilmiyorum ama onda erkek versiyonu bile şeydi, inceydi. Ama bunun da çok kötü, bakın. Farkı görüyor musun? Ama böyle iyi. Bunu kullanırsınız. Çok iyi. Burada neler var? Şöyle bir animasyonları var. Oo. Bu ne? Lobiye giriş mi bu? Oha, bir dakika. Lan ışınlanıyor. Çok iyi. Lobiye girişe bak. Emoji. Şöyle. Oo, çok iyi. Lobiye ve oyun başlıyor arkadaşlar. Orada geliyor ya adamlar falan herkes. Bak o. O anda bir şey oldu. Böyle bir şey daha var. Bu ne? Ha, bu elde tutma. Aha. Bu neydi? Bu emoji. Göster artık.
Evet arkadaşlar, bug'a girdi galiba. Evet ha, geldi. Oo, çok iyi. Ne yapıyor lan bu? Tamam. Diyorum ki arkadaşlar, benim düşünceme göre yani. Bakın e, belki de kötü diyorum ama sizce nasıl benim fikrim? Şu bunlar var ya bakın. Bu bir dakika. Gelsin bu tekrar. Bu animasyon gelmiyor. Ha, arkadaşlar bu animasyonda mesela adam vuruyor, yatıyor, ne bileyim sürünüyor, bir şeyler yapıyor ya. Keşke diyorum ki normal oyunda da bunlar olsun. Normal oyunda bizim oynadığımızda otur var, kalk var, yat var. Ama bunun gibi böyle sağa sola yapma falan hiçbir şey yok. Bu gelse bence çok iyi olur ha. Mesela böyle şeyler tırmanma olsa, ne bileyim böyle kayma falan olsa, öyle kayma değil işte. Ne bileyim böyle fırlama, vurma, garip garip şeyler mesela. O P U B G mesela onu düşünebilir. P U B G bence onu yap. Yüzüne maskeyi takıyorum. Oo, maskeyi taktığımda zaten işler değişiyor. Baba bu ne? O mumya ya. Yüzüne bakar mısın? Bu arada bakın bunu çıkarttığımda çok kötü görünüyor ama maskeyle iyi görünüyor. P U B G de akıllı ha. P U B G bu akıllısın ha sen de. Biliyorsun ya mesela bilerek yapıyor. Mesela o bir şey nihallerde şey yoktu. Bunu takmadığında da iyi görünüyordu. Dedi ki koy daha bu şey materyal daha çok harcasınlar U C. Onun için de yüzü öyle getiriyor ki bu ikisi olmadığında götü kötü duruyor ve onun için de mecbur aldıklarında bunun ikisini de almaz, almaları lazım en az. yüzde otuz üçte indirim var. Hepsinde var zaten. Çoğunda yani. Şöyle maskeyle de çok iyi. Elinde kılıç var. Oo. Vektör. Oy vektöre bak. Nasıl? Bir dakika, bir dakika. Vektöre ben buradan bakmam. Laboratuvardan bakarım baba. Vektör vektördür. yedi seviye. Yavaş yavaş bütün e, silahlar bu arada yedi seviye yedi seviye olacak. Yani baştan yedi seviye gelen geldik gelen silahların hepsini alanlar hepsi artık oluyor yani. Bir ne kaldı ki? Bizon geldi. M yedi yedi seviye geldi. Ne ne kaldı? Ne kaldı? U M P de geldi. Oğlum bayağı bir şey geldi zaten, az kaldı. Özel eleme efekti böyle. Oy bak, mumya ile alakalı bir şey var ha bak burada. Buna bakar mısın? Mumya. Bak gördünüz mü? Dikkatle bakın bakın. Bak mumyalanıyor. Bak iskelet oluyor sonra mumyaya dönüşüyor. Anladınız mı? Patlama efekti.
Uy, çok iyi. Ama bakarsanız bakın. Mumyanın böyle sargılarına benziyor bak. Ama çok iyi bombası. Gelişmiş sureti. Oo, oğlum bu şeye benziyor. Bir tane oyun var ya, adını unuttum. O oyundaki silah skinlerine benziyor. Onlarda da öyleydi. Artık buna da öyle şeyler gelmeye başlamış. Çok iyi bu. Malzeme tasarrufu. Arkadaşlar e, burada yani P U B G bir şey demek istemiyorum ama yani bu nasıl indirim? Mesela diyor ki yüzde otuz beş indirim yap, yüzde yirmi sekiz indirim ve otuz beşten yirmi beşe düşmüş. Şimdi ben şimdi burada buraya gelsem mesela. Burada da yirmi beş. Al, yirmi beşe yükseliyor. Al bak yirmi beş sonra kırk. Gel şimdi buraya. Y- Lan on beşe mi düştü bu? Ha, indirim yapıyormuş. Tamam tamam tamam, indirim yapıyor. Pardon pardon pardon. Tamam, indirim yapıyor. Ama eskiden A U K'ta var ya bu A U K. Arkadaşlar bakın bu A U K. Bekle açılsın bir. Bu A U K çok iyi bu arada. Bu A U K'ta hiçbir şekilde yok. Mesela yirmi beş diyordu ya. Aslında bu zaten yirmi beş veriyordu. Bunda bir dolandırıcılık ya da bug varmış. Bilmiyorum artık. Bakın bunda çok iyi ya. Bunun şeyi de var. Bu sesi çok iyi bu. Baksanıza bomba gibi. Keşke bunu alabilsem lan. Çok iyi bu A U K. Her neyse. Şimdi böyle patlama efektini de gördünüz. Gelişmiş suretini de gördünüz. Ölüm du- ne? Bir dakika. Bu ne lan? Tamam, bunu başa düştük de. Bu ne? Bir dakika bakın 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 bir dakika. Bakın bu geliyor ya, tamam böyle başa düştük de arkadan da böyle gelip ne bileyim tüstüremesi oğlum, bu oyunu kaplıyor. Bakar mısınız? Böyle robot robot çıkıyor bak. Robot açılıyor böyle tekrar içine giriyor. Kılıç mıdır nedir artık. Çok iyi. Adım da böyle görünüyor ya, büyük. Çok büyük. Ölüm duyurusu çok iyi. Vurma efekti de bak. Vurma efekti bak arkadaşlar, ben bilmiyorum ama acaba bak acaba diyorum. Eğer bir şey çıkarsa da ilk önce ben size derim. Çünkü ilk önce benden haber gelir. Onu da söyleyeyim. Bazı YouTuber'lardan gelir ama benden gelir yani. Bilmediklerini ben bilirim. Ama benim aklıma biliyor musunuz ne geliyor? Değil mi? Şu vurma efektine bakın. Çok iyi. Yani normal. Böyle gözü tam kör etmiyor. Çok da abartı değil. Çok iyi. Normal. Ve Bakarsanız bunda da mumya şeyi var. Böyle mumyanın sargıları bak. Mumya atıyor. Ve ben düşünüyorum ki acaba bu arada bu mor mumyanın şeyine bence mor mumya mı gelecek diyeceksiniz. Yok ya. Diyorum ki acaba yakında mumya mı geliyor? Mor mumya mı geliyor? Bu da onun bir versiyonu mu? Yani şey silahını getirdiniz yani onu da, onu da mı getireceksiniz? Bana öyle geldi. Olabilir he. Son görüşünü ama tam bilmiyorum. Olursa eğer getirmeye yakın ben size söylerim zaten. Gelecek zamanda. Şimdi böyle bir şey geliyor. Ee, son görünüşü. Oo, bu çok iyi lan. Garip bir şeye benziyor. Çok robot gibi bir şey. Oy, bu çok iyi. Bakın burada da mumya var. Kuru kafa ama mumya. Anladınız mı? Ne demek istediğimi? Mumya yani bu. Şimdi buradan tekrar giriyoruz buraya. Geldik. Şimdi buradan e, buna baktık. Bu ne? Planör. Oo, planör de iyiymiş he. Bakar mısınız? Böyle düşüşü var. Arkasından da böyle ledler yanıyor. Şey bırakıyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi bu. İyiymiş. Bunu gördük. Çantası nasıl? Bir seviye. Elinden bir vektörü bırak kanka. Bir seviyesi böyle. Yok lan, üç seviyesi. Bir seviyesi böyle. İki seviyesi böyle. Üçüncü seviyesi böyle. Ee, çok beğendim diyemem. Niye? Birinci böyle biraz e, çok iyi durmuyor ya. İki, e, bakın birinci seviyesi sanki benim benim yani çoğunda yani bütün hepsini diyemem ama bazılarının çantaları iki seviyesi böyle ya. Bir seviyesi çok büyük. Bakar mısınız? İki seviyesi de zaten üç seviye gibi. Bak bakın yani. Üç seviyesine bakar mısın? Bu ne? Çok büyük. Yani çok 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 büyük. Ama bilmiyorum. İyi, iyi, güzel. Beatbox'ı düşük. Bakın. Oo, bu iyi. Emojiye bak. Emojiye. Tamam. Lobimiz zaten belli. Çok iyi bir lobi. Materyal, o bu parçacık falan filan fistan. Şimdi buraya geldik. Burada böyle bir şey var. Bunları biliyoruz zaten. Geri dönende ne var? Uy, çok iyi. Ne var bu? Bu ne? Bir dakika bakalım. Bakalım. A K M'yi arıyorum. Hadi artık açıl.
Oo, çok iyi lan bu set. Bu set ondan da iyi desem inanır mısınız? Bence bu set ondan daha iyi bu arada. Hem ince hem de çok güzel. Oğlum saça bak. Saçlar çok iyi. Kıyafet çok, yemin ederim ben bunu daha çok beğendim ondan. Bak vallahi diyorum ondan daha çok beğendim o setten. Kaskı nasıl? Bir dakika lan. Kaskı. Uy, oğlum bu ne? Yemin ederim daha iyi. Ondan daha iyi. O, o bu yeni gelen setten daha iyi. Kim ne derse desin. Bakalım. Aha, zıplıyor, bir şeyleri yapıyor. Eline aldı A K M'yi, uçtu. Oraya buraya sıktı. Bina yarattı sıktığı mermilerle. Sonra geldi bir şeyler yaptı işte. Şu nasıl? Lobi girişi. Oha, alev çıkıyor. Vallahi çok iyi. Vallahi çok iyi. Emojisi de böyle. Emojisine basamıyorum. Emoji. Emojiciğim. Şuraya bastım. Tamam. Bu ne? Oo, çok iyi lan. Bu emojiye bak. Oğlum bu emojiyi keşke ben alsaydım ya. Çok iyi. Sonra başka neler var? İnşallah bir tane materyal çıkar da alabilirim. Ben çıkmaz ya. Bunu alırdım bu arada. Çıksa bir tane materyal diyorum ya. Pa- parça. Şunu parça. Çantası şöyle. Çantası da büyük ya. Bak çantasını sevmedim. Ben doğru konuşurum. Çok büyük bunların çantaları. Niye bilmiyorum da. A K M, A K M iyi. Oo, A K M'ye bak. Şöyle ölüm duyurusu var. İyi. Bakar mısınız? İyi. Oo, bu da iyi. Vurma efekti de çok iyi. Göz abartmıyor. Aha. Elde tuttuğunda iyi. Vallahi iyi. Beğendim. Bu kaykay mı? Ha, kaykay. Tamam. Bu çok da iyi değil ya. Kötü. Yani kullanırsın ama yani ku- kullanmam ya. Yani kötü, tercih etmem. Bir şey alacaksam bunu almam yani. üç tane ona verdiğime şeye, silaha veririm. Silah daha iyi. Bombası falan fistan böyle. Böyle arkadaşlar. Şöyle buradan da çıkalım. Evet. Çok iyi. Güzel bence. Bir, bir de arena atsak mı? Arena atalım ya. Are, arena atalım. Bir dakika, şundan çık. Ama rütbeli arena atalım. Bu arada yorumlara yazmamışsınız ha. E, e, yapayım mı rütbeli arena falan. Hiç kimse bir şey yazmamış. Başlattım.
Ee, bana göre galiba yani istemiyorsunuz. Onun için de istemiyorsanız yapmam yani. Çok da önemli değil. Rank kasma yaparım. Ama onu da internet düzeldiğinde inşallah. Şimdi internet düzeldi diyeceksin. İyi gidiyor. İnşallah da böyle gider ama şu anda internet düzelmiş değil. Sadece ben iyi bir yere geçtim ondan. Ee, diyeceksin hep buraya geç. Geçemiyorum. Evet geldim. Evet arkadaşlar. Ha, şimdi siz beni duydunuz mu? Duymamışsınız değil mi? Duymadıysanız şöyle söyleyeyim. Şimdi Allah belanı vermeyin. Kim nereden sıkıyor? Ha. Arkadaşlar şimdi ben internet oğlum de, de, diyorum ya ben size. İnternet kötü. İnternet kötü. Bakar mısınız? Bu arada burası nereye? İki defa değil de unutmuşum buraları. Bu arada ben burada rank kasmıştım bir kere. E, full kasmadım da oğlum nereye çıkıyorum? Hatırlamıyorum ya ondan. Ay, iki. Oğlum internete baksana. İnternet değil. Yemin ederim internetten vuruldum. Ben yoksa buna vurulmazdım. Çocuk iyi oynuyor ama benim kadar da iyi oynamıyor bu arada. Veysel. Oğlum bu ne? Ya arkadaşlar. Hangi internet bu? Evet. Tamam iyi internet de niye böyle? Kaçtım. Oğlum kaçamıyorum da. Al, kaç M S biliyor musunuz? Bakın aşağıya bakarsanız altı yüzden şimdi yüz yetmiş yedi oldu. Ne yapıyorum ben lan? Bu internette de oynayan ne bileyim yani. Yiyorsa yapın böyle bu internetten oynamayı. Ama yiyorsa.
Oğlum internete bak. Allah'ım ya Rabbim. Beni vurduklarını hiç görmüyorum. Bak ışınlanacağım şimdi. Işınlan. Işınlanmadım. Birazdan ışınlanırım. Bak ışınlandım. Nereden nereye geldim ama. Oğlum nereye gidiyorum ben? Ya bir... Yemin ederim çıldıracağım. Bu oyunun da, internetin de yemin ederim bir düzelseydi. Artık yere sıkarak duruyorum ya. Onda da duramıyorum. Bu nasıl bir internet? Baksanıza ışınlana ışınlana kaldım. Ne olur lan bir düzgün oynayabileyim. En azından bir dakikalık oynayayım ya. Işınlanıp bir yerde ölüyorum ama adam yok önümde. Bir de görüyorum ki ışınlanmışım. Çıldıracağım böyle oyuna ha. altı yüz yetmiş yedi M S çok iyi, çok iyi. Oha ya. Çok iyi lan. Böyle M S'in ebesini seveyim, seveyim. Seveyim. Kanka. Bak şimdi başlarım ha böyle oyuna. Oyun bitti nasıl? Maç sona eriyor ama ben hala o oyundayım. Mesela garip garip şeyler. Her neyse boş verin arkadaşlar. Ee, videomuz ne oluyor lan? Oyunu açamadım ha. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sandıktan ne çıkacak? Boş çıktı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağ olun. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.